Koordinat düzleminde x bölü 4 artı y bölü 3 eşittir 1 doğrusuna ve eksenlere teğet olan bir çemberimiz var. Şimdi bir çember bakalım bir eksenlere teğet doğrumuz nasıl görelim. X, y eksenini 3'te, x eksenini 4'te kesen bir çember. Şöyle buraya 3 yazıyorum, buraya 4 yazıyorum. Aslında şimdi burada bir sürü demeyeyim ama şöyle durumlar olacaktır. Bak 1, bu olabilir. 2, aslında şu da olabilir. Gördüğün gibi. 3, eğer sağlarsa ihtimaller bunlar bak. 3 sağlarsa böyle bir durum olabilir. Hem doğruya hem bak eksenlere teğet olacak şekilde tabii. Şöyle yapayım bak. Şu şekilde böyle. Sonra bir tane de yine böyle bu doğruya teğet ve eksenlere teğet olacak şekilde bunlar ihtimaller. Hepsi de olabilir, bazıları da olabilir. Çünkü en nihayetinde R dediğimiz yarıçap sıfırdan büyük gelecek şekilde 4 ihtimal var. O yüzden şununla başlayalım. İlk ihtimalle, akla ilk yatkın olanla başlayalım. Olmazsa şunu sonra diğerlerini de deneriz. Dolayısıyla bakalım bu ihtimalleri göstereyim ki sınavda çünkü geldiği zaman bunların da olabileceğini bilmek lazım. Şimdi bir kere bu bir iç teğet çember değil mi? O zaman açıortayların kesim noktası hakikaten merkezin kenarlara olan uzaklıkları eşit. Hatta bak buraya da uzaklık eşit. Üçgen kolay bir üçgen olduğu için bunu geometrik olarak bile çözebiliriz analitik çözmeden. Bak 3, 4, 5 üçgeni. Kollara indirilen dikler eşit olduğuna göre ne derim? Şuraya R, buraya R. Burada bir kare çıktı. Dik üçgenin bu katkısı oluyordu bak malum. Kollar birbirine eşittir 3 eksi R. Çünkü bunların açıortay olduğunu unutma sakın bu çizdiğim doğruların. Tamamı 5 olduğu için bak R artı 2. Haliyle burası da R artı 2. 2R artı 2 eşittir 4'ten R ne çıktı? 1 çıktı. O zaman burada bu çember merkezi 1'e 1 olduğu için x ve y eksenine teğet, x eksi 1'in karesi y eksi 1'in karesi aynı zamanda yarıçapta 1 olduğu için işte merkezi 1'e 1 olan yarıçapı da 1 olan bir çember pembeye boyadığımız. Diğerleri de aslında buna göre düşünebiliriz. Haliyle buradan ne oldu? A1, B1, C1 olabilir. O yüzden olabilirli sorduk. Merak eden için şunu söyleyeyim. Örnek. Peki hocam ikinci olanı nasıl düşüneceğiz? Hadi burada iç teğet yaptığınız hemen üçgenden halloldu. O zaman da ne biliyor musun?
Bu çemberin merkezinin merkezi R'ye R birinci bölgede olduğu için. Merkezin TT uzaklığı yarıçap değil mi? Haliyle ne yaparsın? Doğru denklemini bir düzenle. 3x artı 4y eksi 12 eşittir 0. Merkezin doğru yolun uzaklığını bul. 3r artı 4r eksi 12 bölü 3, 4, 5 eşittir. Yarıçapımızın uzunluğu r olduğu için r. 7r eksi 12'nin mutlak değeri buradan içler dışlardan 5r. 7r eksi 12 5r. Buradan da 12r eşittir 12, r eşittir 1. Cidden bak içteki çemberin yarıçapı 1'di zaten. Dıştan teğet olan çemberde de eksi yaparsak 7r eksi 12 sonuçta eksi 5r'ye de eşit olabilir. Pardon şunu düzelteyim. Şurası eksi 5r'ydi. 7r eksi 12 direkt 5r'ye de eşit olabilir. 2r eşittir 12'den bak r eşittir 6 geldi. O zaman ne olacak? Eksi r x eksi 6'nın karesi y eksi 6'nın karesi eşittir 36'dan 6 6 36 olacaktı değerler. Böylece bak o çemberi de aradan çıkartmış olayım, tamam mı? Madem bu yola girdik yine merak edin için artık şunu yapmayayım ama bunu sileyim. Bunu göstereyim. Bir de benzer mantık. Merkezine eksi r'ye r. Bir kontrol edelim bakalım oluyor mu? Yaz yerine eksi 3r artı 4r eksi 12 mutlak değer bölü 3 4 5 eşittir r. Buradan da r eksi 12'nin mutlak değeri eşittir 5r. R eksi 12 eşittir 5r ise eksi 12 eşittir 4r oldu ki olmaz. R yarıçap pozitif olmalı. Veya r eksi 12 eşittir eksi 5r. Buradan 6r eşittir 12'den r2. Demek ki ikinci bölgede eksenlere teğet ve aynı zamanda bu çembere de eksenlere teğet ve aynı zamanda doğruya da teğet bir görüntü oluşuyormuş. O zaman bak x artı 2'nin karesi artı y eksi 2'nin karesi eşittir 4 oldu. Buradan da alacağı değerlerden biri mesela 4 geldi gördüğün gibi. Bunu da böyle söylemiş olayım. Merkezinin ne demiş? Geçen doğrunun kesim noktalarından birinin apsisi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi x ekseniyle pozitif yönde bir 45 derecelik açı yapıyor. O zaman burası 3. Sonrasında merkezi orijinde olan bir çemberimiz var. Dikkat edersen yarıçapı da 6 birim. Haliyle ne istiyordu bizden? Kesim noktalarından birinin apsisini. Ya bu ya da bu, birlikte bakalım. Şimdi doğrumuz Y eşittir x artı 3 doğrusu. Çemberin denklemi y kare artı x kare eşittir 36. Kesim noktası istediği zaman tabii ki mecburen ne yapacağız? Ortak çözüm. Bunun için de ne gerekiyor? Y gördüğüm yere x artı 3 yazarsam x artı 3'ün karesi artı x kare eşittir 36. X kare artı 6x artı 9, bir de yanında x kare var bu. Sol tarafa attım, eksi 36 eşittir 0. 2x kare 6x eksi 27 eşittir 0. Herhalde maalesef şey gelmedi değil mi? Çarpanlarına ayrılıyor mu? Ayrılmıyor. 36 b kare eksi 4 ac'den 27 çarpı 2 54. 54'ü bir de 4 ile çarpalım. 4 kere 4 16, 5 kere 4 20, 216. 36 eksi 216 bizim delta. 36 artı 216 delta pardon. Ne oluyor o zaman buradan? 252. Delta bu. Kökleri nasıl buluyorduk? Eksi b artı kök delta bölü 2a, yani bu. Diğeri eksi b eksi kök delta bölü 2a. İşte olay budur. O zaman buradan 252 ne kaç yapıyor? 126 çarpı 2, 63 çarpı 4. O zaman 9 çarpı 4 çarpı 7. Ha, 36 çarpı 7'den 6 kök 7'ymiş. O zaman sadeleştirirsek eksi 3 artı 3 kök 7 bölü 2. Köklerimizden biri bu. Diğeri de o zaman şıklarda yok ama eksilisi. Daha doğrusu eksi 3 eksi 3 kök 7 bölü 2. Bir tanesi var şıklarda. O da E şıkkı 3 kök 7 eksi 3 bölü 2. Kesim noktalarından birinin apsisi. Ekseninden kiriş ayırmak ne demek? Demek ki böyle kesiyor. İşte bak bunun gibi düşün. Ya da bunun gibi hani. Sonuçta y ekseninden ayırdığı kiriş budur. Görüntü olarak eğer zihninde daha önce bir şey canlanmadıysa ÖSYM de hatta direkt böyle bir tabirle sormuştu. Türkçe anlatım olarak da doğru zaten gördüğün gibi. Y ekseni belli. Oradan bir kiriş ayırdık. Bu oluştu. O zaman bu ne demek? Tabii ki x'e 0 vermek demek. Çünkü x'e 0 verdiğim zaman y eksenini kestiği noktaları bulurum. Aralarındaki uzaklıkta bana neyi verir? Tabii ki buradaki y ekseninden ayırdığı kirişi verir. İşte bu yüzden x eşittir 0 için y kare eksi 2y eksi 3 eşittir 0.
Y eksi 3 çarpı y artı 1 eşittir 0. Y 3 ve y eksi 1. Demek ki y eksenini eksi 1 ordinatlı ve 3 ordinatlı noktalarda kesiyormuş. Şöyle x1 diyelim. Öbürüne de x2 diyelim. O zaman aralarındaki uzaklık 4 oldu. A şıkkı. A ve B gerçel sayılar olmak üzere dik koordinat düzleminde A 0'a kök 5 noktasından geçen x kare artı y kare eksi 4x eşittir A çemberi çiziliyor. Düzlemde çizilen y eşittir bx doğrusu bu çemberi eş iki parçaya ayırmaktadır. Buna göre A artı B toplamı kaçtır? Önce şunu bir yapalım. 0'a ve kök 5'ten geçtiğine göre 0 artı 5 eksi 0 eşittir A oldu. Demek ki A'nın en azından buradan hemen 5 olduğunu gördük. Üzerindeki bir noktanın denklemi sağlar. Aman hemen ona atlamadan yapmış olalım. Sonra ne diyeceğiz? Y eşittir bx, bunu iki eşit parçaya ayırıyorsa aslında y eşittir bx nereden geçiyor? Bunun merkezinden geçiyor. Merkezi de ne? Hemen kontrol edelim. Merkezi x kare artı y kare eksi 4x. Özellikle göstereyim ki hani gör. Eksi 0 çarpı y eşittir a'yı. Doğal olarak merkezinin apsisi 2, ordinatı 0. O zaman bak 2'ye 0 şimdi tabii şöyle bir şey olacak. Bir saniye hocam, ben burada x yerine 2 yazdım. 2b eşittir 0, b 0 oldu. Evet. Orada da mevzu ne oldu biliyor musun? Y eşittir 0. Yani x ekseni üzerindeymiş bunun merkezi. X ekseni üzerinde zaten merkezi. Bu doğru da direkt x ekseniymiş. Yapalım hakikaten. B0 olmak üzere y eşittir 0 doğrusu ne demektir? X ekseni. Sonra bu çemberi çizdim. Temsil olarak çiziyorum şimdi yarıçapını bilmediğim için. Böyle yaptım. Merkezi 2'ye 0. Gerçekten yeşil doğru bu çemberi iki eşit parçaya bölmedi mi? Evet, yani bir an sakın hata yaptığını düşünme. Evet, B0 geldi. A'da 5 geldi. Ve cidden y eşittir 0 doğrusu olan x ekseni bu çemberi iki eş parçaya ayırır. Cevabımız da D şıkkı. Merkezi A noktası demiş. Merkez o zaman zaten ne olacak? Eksi 2'ye böl. Dikkat. Sonra yine eksi 2'ye böl. 2. Gördüğün gibi merkezinin apsisi bu şekildeydi. Hatırla. Sonrasında y eksenini kestiği noktalar. Y eksenini kestiği nokta için x'e 0 verirsen y kare eksi 4y eksi 5 eşittir 0 olur. Buradan da doğal olarak y eksi 5 çarpı y artı 1 eşittir 0'dan bir kökümüz 5, bir kökümüz eksi 1 oldu.
Bakalım o zaman sadece o noktalara odaklanalım. Y eksenini eksi 1'de, sonra y eksenini 5'te, bir de 3'e 2 noktası şöyle yapalım. Birisi neydi? Merkez A. Merkez bu. Sonra B noktası ve C noktası. B, A, C'ye bakacağız. Bak şimdi şunu bir göstereyim. Ordinat 2, 5 ile 2 arasındaki uzaklık 3. 2 ile eksi 1 arasındaki uzaklık 3. Apsisten dolayı 3. Muhteşem üçlünün olduğu tek üçgenimiz ne? Tabii ki dik üçgen. Eğim yapmaya bile gerek kalmadı. Şunu da görebilirsin bu arada. Madem hani analitik geometrideyiz. Şu AB doğrusunun eğimini bir bulsana, ne geliyor? 2 bölü 3 eksi 5'ten eksi 2 bak. Eksi 1 geliyor. AC doğrusunun eğimini bul. Hani abartılı bir yorum başka sorularda işine yararsa diye söylüyorum. O da bak 3 bölü 3'ten 1 geliyor. Yine eğimler çarpımı eksi 1. Buradan bile doğruların dik kesiştiğini anlarsın. Şimdi soruda şuna bir dikkat edelim. Dik kesişmek. Dik kesişmek bize ilk katkıyı sağlayacak. Sonra bak bilinmeyen azalacak gittikçe. Bir kere D2 doğrusunun eğimi y'yi yalnız bırakınca nedir? Eksi 2. O zaman birincinin eğimi ne olur? 1 bölü 2. Yani m de buradan direkt 1 bölü 2 olur. Çünkü y eşittir mx'te m eğimdir. Haliyle çemberin merkezi o da ne? Eksi 2'ye n bölü 2 bu doğrunun üzerinde. N bölü 2 eşittir eksi 1'den. Demek ki n eksi 2. Çemberin denklemi x kare eksi y kare, x kare artı y kare eksi 4x eksi 2y eşittir 0. Birinci yol şudur. Kapatırsın bu denklemi. X kare eksi 4x ya. X eksi 2'nin karesi. Y kare eksi 2y ya. Y eksi 1'in karesi. Ama burada x kare eksi 4x artı 4 yok. O zaman 4'ü çıkar. Y kare eksi 2y artı 1'de 1 yok. O zaman çıkar. Bu sayede de eksi 5'i öbür tarafa atarsan ne olur? Şunu bak siliyorum müsaadenle. Öbür tarafa attım eksi 5'i. Bu oldu. Haliyle çemberin yarıçapı da ne çıktı? Kök 5. Veya formülü hemen yapıştırır geçersin. 16 artı 4 eksi 0 bölü hemen buradan 2 deyip yine yarıçapı kök 5 bulabiliriz. C şıkkı. Bir tane çemberimiz var. Merkezi 15'e 5 ve bu x eksenine teğet. Nasıl bir katkı sağlar? Şimdi merkezi 15'e 5 olup yarıçapı 5 bunun. Yapalım şöyle bak, biraz uzakta bir yerde. Şöyle bir çember. Yarıçap 5 çünkü x eksenine teğet. Sonra burası böyle 15. Şimdi şu yorumu yapacağım.
Y eşittir mx orijinden geçiyor. Bu çemberi iki farklı noktada kesmesi lazım değil mi? Görelim. Bak bir şey söyleyeyim. Böyle olursa teğet oluyor. Tam ucundan geçirdim. Sonra biraz daha böyle döndürürsem zaten kesişmiyor. Negatif olursa zaten hiçbir şekilde gördüğün gibi kesişmiyor. Pozitif olacak ve aynı zamanda hemen bak yapalım. Aynı zamanda şu gösterdiğim doğrudan da daha yatay bir doğru olacak. Bak mesela böyle iki noktada kesiyor. Böyle iki noktada kesiyor. Böyle iki noktada kesiyor. O zaman artık burada ne yorumu yaparız? Eğim. Şimdi lütfen şuna dikkat et. Şu teğetler birbirine eşit olduğu için burada bir deltoid oluşuyor ve açıortay oluşuyor. Bak alfa. Dikkat et, tanjant alfa ne? Y5, x 15 olduğu için 1 bölü 3. O zaman tan 2 alfa nedir? 2 bölü 3 bölü 1 eksi 1 bölü 9. Tanjant 2 alfanın formülü 2 tan alfa bölü 1 eksi tan kare alfaydı. Haliyle 2 bölü 3 bölü 8 bölü 9 yaptı değil mi? Şunları sadeleştirdik 3, bunları sadeleştirdik 4. Ne geldi? Ters çevirince 3 bölü 4. O zaman bizim doğrunun eğimi yeşil temsil olarak gösteriyorum. Bir yeşil doğru olsun D doğrusu. Bunun eğimi ne olmalı? 3 bölü 4'ten yani 0.75'ten küçük olmalı. O zaman ikinci öncül olur. Birinci öncül olur. Üçüncü öncül olmaz çünkü 0.75'i geçerse de bu sefer gördüğün gibi çemberle kesişmiyor bile. Tam 0.75 olursa teğet oluyor. Arada bütün doğrular gördüğün gibi çemberi iki noktada kesiyor. Olay buydu. Doğru cevabımız C şıkkı. Dik koordinat düzleminde merkezi 3. bölgede yer alan çemberin y ekseninden ayırdığı kirişin uç noktaları 0'a eksi 1 ve 0'a eksi 9'dur. Çember x eksenini yalnızca bir noktada kestiğine göre denklem aşağıdakilerden hangisidir? Bir çember x eksenini yalnızca bir noktada kesiyor demek aslında teğet demenin farklı bir yolu. Doğal olarak y ekseninden ayırdığı kiriş şöyle, madem y ekseninin altında 1 eksi 9'da 1 de eksi 1'de. Buna göre bir bakalım şimdi. Ayırdığı kirişin uç noktaları. Merkezde 3. bölgedeymiş. O zaman bak böyle gösterdim. Bir tane çember. Artık onu öyle çizdik ama sonra şeyleri düzenleriz. Bir tane çember x eksenini tek noktada kesiyor. Doğal olarak teğet. Sonra eksi 9'da ve eksi 1'de de çapın uç noktaları. Bunları da böyle gösterdik. O zaman artık tabii ki neye dikkat edeceksin? Merkezden kirişe inen dik kirişi ikiye böler. Teğet olduğu için de burası yarıçap. Buradan o zaman 9 eksi 1'den 8. Yani burası 4, burası 4.
Bir birim de buraya kaldı. Artık yarıçap ne çıktı? 5. Birleştir böyle Pisagor yap. Çemberin üzerindeki noktaya. Burası da 3 oldu. Demek ki x artı 3'ün karesi x artı y eksi 5'in karesi eşittir 25 olacak. Şurayı ben artı diye düzelteyim. Siz de zaten öyle. Çemberde uzunlukta fazlasıyla değindiğimiz bir durum. Şimdi 6 ve eksi 8 ordinatlı x ekseninde eksi 12 ve k apsisi noktada kesen çember. Evet, uzunluk sorularında da değindiğimiz gibi aslında merkez, yarıçap, çemberin üzerindeki bir noktaya yarıçap çekip Pisagor yorumu direkt burada kullanacağız. Çünkü y eksenine 6 ve eksi 8'de demişiz ya, şöyle 6 diyelim. 1 eksi 8 yapalım şu şekilde. Sonra eksi 12'de x eksenini bilmediğim bir yerde de böyle k. Onun temsili yaptım yani sonuçta sınavda bilmek zorunda değilsin ama böyle bir yerine bilmeden en azından 6 y eksi x eksenine daha yakın, eksi 8 daha uzak. Oradan pay biçerek şimdi bir kontrol edelim. Bir tane çemberimiz var böyle. Bu da elips gibi oldu ama neyse idare et. Bir tane çemberimiz var böyle. Ne söyleyeceğiz? Merkezi kesinlikle x ekseninin altındadır değil mi? Çünkü nereden anladık onu? Y ekseninden ayırdığı kirişe dikkat edersen ortadan ikiye bölmesi için toplam 14 birim. Doğal olarak bir birim aşağı sarkmalı. Ona dikkat ettiğin zaman artık en azından dersin ki heh, tamam, bu çemberin böyle merkezinden y eksenine bir dik indirdiğimde 7 birim uzunluğunda bir kiriş olduğu için bak 14 birim uzunluğunda kiriş olduğu için 7 7 ayırır. X ekseninde bir birim aşağısında olur. Sonra böyle yine x eksenine de dik indirdiğim zaman şurayı bilmiyorum m diyelim. O zaman 12 eksi m olur. Dikdörtgende karşı kenarlar eşit. 1. İşte artık burada bir yarıçap var mı? Var, R. Bilmiyorum ama sonuçta bak buradan da çekerim. Yine çemberin üzerinde burası m, burası R. Haliyle ne olur? Hem burada 12 eksi m 1 R hem de burada m7 R bana yarıçapı getirecek. Yapalım o zaman. Bundan sonrasında 12 eksi m'nin karesi artı 1 eşittir r kareye. Bu da aynı zamanda m kare artı 49. Açmayalım bile istersen şey yapayım. 2 kare farkı. 12 eksi m'nin karesi eksi m kare eşittir 48. Farklarını aldım. 12 eksi 2m toplamlarını yaptım. 12.
Eşit oldu 48'e. Bunlar sadeleşti. M de buradan ne çıktı? 4. Demek ki bu çemberin artık merkezi şöyle bir K noktası diyelim bak. Merkezinin apsisi M'den dolayı eksi 4. Ordinatı tabii ki buradaki 1'den dolayı eksi 1. Yarıçapta M'yi 4 bulduğum için 7 var orada. 16 artı 49'dan tabii ki kök 65. Demek ki x artı 4'ün karesi artı y artı 1'in karesi eşittir 65'miş. Bu çemberin denklemi. O da hangi şık oldu? C şıkkı.